Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Survivor'da Atakan Aslan, Anıl Berk Baki ülkeye döndüler arkadaşlar. Survivor'da Atakan Aslan, Anıl Berk Baki ülkelerine döndüler arkadaşlar. Atakan'ın ailesi sabırsızla Atakan'ı karşıladılar arkadaşlar. Anıl Berk Baki'nin ailesi karşıladı arkadaşlar. Hepsi beraber karşılama yaptılar arkadaşlar. Survivor Atakan Aslan, Anıl Berk Baki ülkeye döndüler arkadaşlar. Atakan'ın ailesi sürpriz yaptı arkadaşlar. Anıl'ın ailesi sürpriz yaptı arkadaşlar. Hepsi gözleri doldu. Duygusal anlar yaşandı arkadaşlar. Karşılamalar çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın.